Merhaba, bu videoda çocuklarla birlikte yapabileceğimiz gölge resimleri aktivitelerini paylaşacağım. Şimdi malzemelerimizi tanıyalım. Plastik hayvanlar, çöp şişler, kalem, makas, yapıştırıcı ve siyah karton. Çocuklarla gölgelerin resimlerini yapmaya başlamadan önce gölgeleri inceleyebilirsiniz. İlk önce kendi gölgelerini, daha sonra etrafındaki kişilerin, nesnelerin, ağaçların gölgelerini, güneşin farklı konumlarında nasıl göründüğünü inceleyebilirsiniz. Bu gölgeler hakkında konuşup, sorular sorup tartışabilirsiniz. Gölgeler hakkında konuştuktan sonra kendi gölgelerinizi yapabilirsiniz. Ben seçmiş olduğum inek gölgesini yapacağım. İlk olarak ineği siyah kartonun üzerine koyuyorum ve etrafını kalem yardımıyla çiziyorum. Şimdi kartona çizmiş olduğum inek gölgesini kesiyorum. Şimdi kestiğim inek gölgesinin arkasına çöp şişleri yapışkan yardımıyla yapıştırıyorum. Evet, inek gölgemiz hazır. Böylelikle gerçek ineğin yanında gölgesiyle beraber çok güzel oyunlar oynayabilirsiniz. Daha sonra ise bu gölgeleri güneşe göre ayarlayarak kağıt üzerine yansıtıp çocuklardan soyut çizgileri takip ederek gölgenin de gölgesini çizmesini isteyebilirsiniz. İlk önce somut nesnenin etrafındaki çizgileri takip edip çizmek çocuklar için güzel bir aktivite. Daha sonra ise soyut çizgileri takip edip çizmek daha da pekiştirecektir. Daha sonra hazırladığınız bu gölgelerle beraber çok güzel öyküler yazıp onları gölgeler yardımıyla canlandırabilirsiniz.